Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Car Parking'de e, araba nasıl düzenlenir, nasıl daha güçlü, daha hızlı, e, daha şekil yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arabamızı seçtim ben. Şöyle güzel bir araba. Hiçbir değişiklik yapmadım. Bu videoda bunu böyle daha değişik bir araba yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar şurada bir ee, bu ne? Yok, bunu geç. Şurada bakın arkadaşlar, bir çark var. Şuraya tıklıyoruz. Tıkladık. Sonra burada motor var. Onu da göstereyim arkadaşlar. Motor işareti var. Bu e, buna tıklıyoruz. Ben en pahalısını alacağım. En pahalısı bu. Çok hızlı götürüyor. İstediğinizi alabilirsiniz. Order dediğinde böyle arkada mesela e, sport lastiği varmış. Ben onu alayım. Başka bir şey istemiyorum. Ha, turbo varmış. iki yüz bin, onu da alayım. Tamam. Şimdi ben alacak, yapacaklarımı yaptım arkadaşlar ayarlardan. E, daha parayla ayarlardan demişim. Parayı verdik. Yaptırdım. Şimdi arkadaşlar şurada bir sprey boya işareti var. Şurası arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Burada böyle bir sürü desen var. Mesela ben ne yapayım, bu arabaya bir örümcek ağı koyayım. Şöyle nereye koyayım? Hmm, dur bir bakayım. Şu tam öne. Şöyle rengini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı renkte yapmayacağım ben. Şöyle nasıl nasıl yapalım? Bu iyi. Ben böyle yapacağım. Sonra mesela burada böyle değişik değişik pahalı pahalı şeyler var. Ben şunu mesela şuraya koyabilirim. Hareket ettirebiliyoruz arkadaşlar. Sonra tike basıyoruz. Şuraya bir tane daha yapacağım. Ve çok güzel olacak arkadaşlar arabamız. Evet, böyle bir araba oldu arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra renk, arabanın rengini değiştirebiliyorsunuz. Ben değiştirmeyeceğim. İlerleyelim. Bu neymiş? Bakın arkadaşlar, jantların rengi değişiyor. Şuralara bakın. Şuraya. Tamam mı? Şöyle bakın. Renkleri değişiyor. Buradan jant kapaklarının rengi ne olsun? Benim böyle olsun. Tamam, sonra Wheel'in yanındaki oka tıklıyoruz. Kar.
Wheel, e, window. Window ne demek İngilizce'de? Şey, cam. Şöyle cam siyah olsun benim. Şöyle ayarlayabiliyoruz. Buradan yoğunluğunu. Mesela benim bu kadar yoğun olsun. Bu neymiş? Bunu daha çözemedim ne olduğunu. Şu alttaki e, klor falan yazıyor ya. Bu neymiş? E, far arkadaşlar bakın. Farın rengi değişiyor. Benim farın rengi şöyle olsun. Tamam. Smoke. Bakın arkadaşlar, burada duman çıkıyor. Buradan dumanın rengi ne olacak? Benim şöyle olsun. Güzel oldu. Sonra kar, arabanın rengini ellemeyeceğim. Evet arkadaşlar. Benim arabamı düzenlemem biraz pahalıya patladı ama eminim ortalığı yakacak. Hemen şöyle tek de bir oyuna girelim. Bakalım nasıl olmuş arabamız. Görelim. Hemen şurada desert'ta düz. Pek böyle bina olmayan bir yerde sürelim ki rahat olsun. Evet, açılıyor. Şu adamı almayacağım. Git arabanı kendin bul, satın al Allah. Bize o kadar para veriyorsun ya. altı yüz yedi yüz kirala. Araba kirala. Neyse bakın arkadaşlar. Nasıl? Çok güzel. Allah çarpıyorduk. Değdik ama. Bir dakika, ben kenara şöyle bir park edeyim. Bakın arkadaşlar. Hani arkasındaki dumanı ayarladıydık ya. O renkte çıkıyor böyle kumda kaydığında. Ondan sonra şöyle arabadan inelim bir. Görünüşüm oldu. Dur, yanlış yere tıkladık. Allah, menü dedik. Arkadaşlar yanlış yere tıkladım, bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi şuna tıklıyoruz. Şöyle ayarlayalım. Heh, evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada alevler var. Şurada örümcek ağı. Camların rengini ellemiştik. Jantlara bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu arabamız. Şöyle sürelim bakalım. Hızlı gidiyor mu? Motor aldıydık ya, en pahalı motoru. Şöyle. Hı.
Oo, uçacak gibi. Uçuyor, uçuyor, uçuyor. Araba uçuyor. Aniden yüze elliye çıkıverdi. Şöyle çok hızlı gidelim. Hadi bakalım en fazla kaça çıkıyor. Otomatik pilot aldım. Hadi bakalım. Hmm. Güzel uçuyor. Dur yavaş çarpıyordum bana. Şöyle. Çok ses çıkartıyor ama arkadaşlar arabamız. Şöyle benzin alalım bir. Hadi ola koysun benzin. Tamam. Bir de arabayı gösterelim. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel, bakın farların rengi de değişti. Çok güzel oldu. Arkadaşlar arabamız. Evet arkadaşlar, benzin doldurdular. doksan lira gitti ve yanıma arkadaşlar kim e, bilin bakalım kim geldi.
Mustafa.
Yorumlara yazın. Kim geldi? Mustafa.
Merhaba arkadaşlar.
Mustafa geldi. Bu oyunu çok sever kendisi. Bütün arabaları o aldı.
Evet aldım. Bugün arabalarla görüşeceğim.
<laughs> Polis yapalım mı bu arabayı Mustafa'cık?
Yapalım.
Arkadaşlar şimdi e, arabayı polis arabası yapacağız bu arabayı. Onu da hemen göstereyim. Şuna arabadan inelim, şöyle son kez bir göstereyim arabamızı. Az sonra polis arabası olacak bu.
Evet.
Uf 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 uf. Uf. Çok güzel. Hemen şöyle menü diyelim arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle ya, sizde para isteyebilir bilmem. Start yok, start ya. Ee, şimdi arkadaşlar e, garaja tıklıyorsunuz. Sonra böyle şurada yazı var bakın. Police yazıyor. Şurada bak. Make a police. Police. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen tıklayalım. Ee, ne demiş? Evet. Oldu. Orada para yazdığına bakmayın. Mesela şimdi ben ücretsiz olarak hiç para harcamadan bu arabayı bir polis arabası yaptım. Değil mi Mustafa?
Evet. O benim arabam.
Evet. Bu Mustafa'nın arabası.
Evet arkadaşlar, polis yaptık arabayı. Şimdi start diyelim, bir de polis haliyle görelim arkadaşlar.
Abi ben süreceğim arabayı.
Şöyle. Tamam. Sana verelim, sen sür hadi. Ama dur, ilk önce ben süreyim.
Tamam. Sen sür.
Tamam mı?
Ama karar etme, tamam mı?
Tamam, sana tertemiz vereceğim. Evet arkadaşlar, bakın. Şimdi şurada duralım bir. Bakın arkadaşlar. Şurada bir siren işareti var. Ona tıklayınca şöyle sesini de açalım, duyun. Taksi. İstemiyoruz seni taşımak kardeş. Duydunuz mu arkadaşlar? Çok güzel. Bir polis arabası oldu. Şöyle. Vın. Vın vın diyoruz değil mi Mustafa?
Abi, abi kayalara git, kayalara.
Kayalara mı gideyim?
Evet, kayalarda su var. Oradan düş arabayı, sonra
Kayalarda sular mı var?
Aa, yok. Sadece kayalarda araba düşüyor. Çok heyecanlı.
Hmm. Yok, gidemeyiz ya biz buraya. Gidemeyiz ya.
Ben gittim bir kere.
Gittin mi?
Gittim ve kaydı, araba düşmüştü ben de.
Hmm. Al bakalım Mustafa, sen sür.
Tamam, size
Şöyle gösteren Mustafa'nın sürüşünü. Sen sür Mustafa.
Tamam, çıkıyorum. Gidiyoruz. Ama daha gittim.
Oy, kaza yaptın. Mustafa dur.
Kaza yaptım.
Dur, basma gaza, dur.
Tamam.
Dur şimdi.
Ne oldu abi arabaya?
Ben aldım e, arabayı. Hı.
Hadi.
Polis arabamızla kaza yapmayalım değil mi Mustafa'cık?
Evet, hadi ben süreyim.
Dur. Kapanış yapacağız şimdi.
Tamam.
Vrum. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda veya bir dahaki videomuzun olması için bunun gibi böyle en pahalı arabayı alıp arkadaşlar ona böyle desenler yapmamız için arkadaşlar en az şöyle bir elli like isterim. En pahalı arabayı alacağız sonuçta. Evet arkadaşlar. Güle güle, bay bay. Dın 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 dın. Şimdi videoyu da kapatıyorum arkadaşlar. Güle güle.